Merhaba, bugün KOBİERP programımızda bulunan muhasebe entegrasyonu kısmında bankalarımızın nasıl muhasebe tanımları yapılır ve banka işlemleri nasıl muhasebeleştirilir inceleyeceğiz. Öncelikle kartlardan banka ve banka hesap kartları kısmına giriş yapıyorum. Daha sonra aşağıda bulunan ara ve bul butonları ile bankalarımı listeliyorum. Muhasebe tanımını yapacağım bankamın üzerine çift tıklayarak detayına giriş yapıyorum. Orta kısımda bulunan sekmelerden muhasebe kodları sekmesine giriş yapıyorum. Burada bankamın muhasebe kodlarını tanımlayabilirim. Bankamın muhasebe kodlarını tanımladıktan sonra kaydet butonuna tıklayıp çıkış yapıyorum. Şimdi işlemlerden bir banka hareketi işleyelim. İşlemlere tıklıyorum. Banka ve banka hesap işlemlerine giriş yapıyorum. Sol altta bulunan ekle butonu yardımı ile yeni bir banka işlemi ekleyelim. İşlem türünü seçmem gerekiyor. İşlem türünü gönderilen havale olarak seçiyorum. İşlem numarası ve belge numarası otomatik olarak geliyor. Banka seçiminden muhasebe tanımını yaptığım bankamı seçiyorum. Ve aşağıdan müşteri numarası kısmından carimi seçiyorum. Açıklama alanından standart açıklamayı getiriyorum. Ve tutarımı giriyorum. Sol altta bulunan kaydet butonu yardımı ile banka işlemimi kaydetmiş oldum. Muhasebeleştir butonu yardımı ile de bu işlemi hızlı bir şekilde muhasebeleştirebilirim. Tıklıyorum. Böylelikle banka işlemimin muhasebe entegrasyonu tamamlanmış oldu. Yeni diyerek yeni bir kayıt oluşturalım. İşlem numarası ve belge numarası kendisi geliyor. Bankamı seçiyorum. Carimi seçiyorum. Açıklamayı standart açıklama olarak giriyorum ve tutarımı giriyorum. Kaydet butonuna tıklıyorum. Böylelikle ikinci bir banka işlemi kaydetmiş olduk. Muhasebe entegrasyonu yapmanın başka bir yolu olan işlemlerden muhasebe ve muhasebe entegrasyonu kısmına giriş yapıyorum. Bu ekrandan yapmış olduğumuz işlemleri toplu olarak muhasebeleştirebiliriz. İşlem türlerinden banka işlemlerini seçip bul butonuna tıkladığımda başlangıç ve bitiş tarihi arasındaki tüm banka işlemlerini karşıma getirecektir. Ekranımı büyütüyorum. İlk oluşturup muhasebeleştirdiğimiz işlemi burada görebilirsiniz. İkinci işlemi de muhasebeleştirmek için seçim butonuna tıklayabilir ya da aşağıda bulunan seç butonu yardımı ile muhasebeleştirilmemiş tüm evraklarımızı seçebiliriz. Entegrasyona başla butonu ile muhasebe entegrasyonumu tamamlıyorum. Böylelikle iki işlemimde muhasebe entegrasyonu yapılmış oluyor. Bunun kontrolünü de işlemlerden muhasebe ve muhasebe fişlerinden görebilirim. Bul butonu yardımı ile oluşturmuş olduğum muhasebe fişlerini ekranıma getiriyorum. Burada iki işlemin de muhasebeleştiğini görebilirim. Fişlerimin üzerine tıklayarak incele butonu yardımı ile fişimin detayını inceleyebilir, hangi hesap kodlarına kayıt işlediğini görebilirim. Aynı zamanda kartlardan muhasebe ve hesap planına girerek Bilanço görünümü ile hesap planındaki değişimleri de anlık olarak takip edebilirim.